Şimdiden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ana memeleri dağıtıyoruz. Biz arıları ilk bölmeleri yaptık. Videolarını çekemedik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün getirdik işte 4 gün 5 gün oldu. Ana memelerini bozup ana memelerini vereceğiz. Şöyle yapalım da. Yani nasıl bölme yaptık onu da anlatalım. Bölmelerimiz komple günlük yumurta yok. Kendimiz yaptık. Miller, yani miller yöntemiyle yaptık. Böyle çiteye yapıştırarak yaptık. Bunlar da çıkmak üzere. Şimdi arkadaşlar biz bölmeleri yaparken video çekemedik. Videolarda da hep telefonun 200 sefer gazabına geliyoruz. Mecbur böyle oldu. Bölmeleri sırf kapalı yavrularını, çıkmak üzere olan arıları hepsini aldık. Onları aldık. Fazla kapalısı açığı olmadan bunların hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi memeleri bozacağız. Ana memelerini vereceğiz. Yani bizim istediğimiz ana yapacaklar. Yani bahçede miller yöntemi yaparken çekem dedik. O da 2 dakika çekmiş. Ondan sonra köyde çekem dedik. Köyde telefonu unutmuşuz yanımıza almaya. Orada çekemedik bölmeleri. Yani bir sürü şey çıktı başımıza. Yani bölmeleri biz hep kapalarını aldık. Çünkü memeleri kendimiz yaptırdığımız için ayretten miller yöntemiyle yaptığımız için o miller yöntemini de çekemedik bir türlü. O da büyük sıkıntı. Yani şimdi dağıtıyoruz. Analar 3-4 gün sonra çıkacaklar. Ona göre de memeleri dağıtıyoruz arkadaşlar. Müdürüm şeyi alabilir miyim? Şöyle ana memeleri 3-4 gün sonra çıkacaklar. Ona göre ayarladık. Yani diyeceğim bir video çekelim dedik. Her seferinde sorun yaşadık. Bugün inşallah fazla şey olmaz. Bahçede çektim. Bir bölme daha aldım. Onda sorun yaşadık. Yani öyle öyle devam etti.
Bugün de yavaştan ana memelerini dağıtıyoruz. Ve iki açıda yapacağız bunları da. Yani var ya arkadaşlar yani <laughs> bir video çekelim dedik. Tek başımıza olmadı. Bunlar dördü açıda bölündü. Yani full kapalılarını aldık. Yani full kapalı. Günlük münlük almadık içinden. Çünkü ana memeleri kendimiz yaptığımız için ondan dolayı da uf amma doldurmuş suyla. Bakacağız. Bunda olmaması gerekiyor. Buna bakacağız. Ana memesi var mı diye. Bayağı
Sökülüyor onlar abi.
Yavru sökülüyor. Bir de açıklar da var da açıklarda memeye çevirmemişler bunlar da farkında değil herhalde anası olduklarının. Yapmışlar gene bir iki tane de. Anlayacağınız üzere bayağı şöyle memeleri bozuyoruz. Kendimiz yaptırıyoruz çünkü. Memeleri bozduktan sonra, memeleri verdikten sonra 3 gün sonra, 4 gün sonra bir daha kontrol edeceğiz meme. İçeride belki kalabilir yavrusu yapabilir diye. 3-4 gün sonra bir daha bakacağız. Bundan bölme almayacağız müdürüm, bu iyi. Şey mevcut değil. Mevcut şey çok da bunu düşürmeye gerek yok. Zaten memeler kararmış. Çıkmak üzereler. Yani yapacak bir şey yok. Eyvah.
Vallahi İnşallah yoktur diyeceğim ama bunu değiştirelim bunu. Bunu yerine koyalım da. Dursun bakalım, yarın bozulanlar, ölenler kalırsa. Ulan var ya. Dur bakayım, yerine koyalım onu da. Ötekisini devam edelim. Bayağı bir meyve varmış bunda ya. Dur. Yarın belli olur bunlar ya. Çok kötü düşmüş ya. Neyse. Olan oldu.
Hangisini alacaksın?
Müdürüm şimdi ona baktık, buna baktık. Bu var.
Ona baktım.
He?
Şuna bak.
Şuna bakacağız değil mi?
Aha. Hayır, almayacağım ben şeyi.
Alacağım bir dakika. Öbür taraftan alacağız memeyi. Ulan nasıl düşürürsün sen öyle şeyi? Oluyor. Yani öyle kazalar da oluyor biliyor. Şimdi memeleri yere tam şey düştü ama normal. Değiştireceğiz. Daha zaten var. Onun da bayağı varmış. 10 tane de yakın varmış. Bu da güzel. Buradakiler sökülmüş. Sökülmeye devam ediyor. Bakacağız bakalım burada. Bunu da sökülüyor. Bazı aralar zayıf kalmış ya. Gerçi sökülüyor bu da.
O zaten şerbeti çekmiyor diyor. Neden ki?
Yavrusu da var ya daha hala. Şerbeti çekmedi mi?
Alacağım onu.
Çekmediyse hallederiz ya. Şerbeti çekmiyorlar. Ne yapacağız? Bunda da erkek. Bunda. Bu da sökülüyor. Bu geçen koyduk. Ha, bu bizim şeyimiz. Tamam, bu kalsın. Bakalım. Burada da var. Ana memesi var mı? Var.
20 kovana ana memesi dağıtacağız. Ha müdürüm.
He.
Yani biz şey yaptıkça, video çekem dedikçe hep aksilikler yarattı.
Neyse hayırlısı olsun. Ne diyelim.
Dün de şey yaptık. <laughs> Yapalım dedik. Şu iki çıtayı alalım bundan. Da sökülüyor, kapanıyor. Var bir şey var bunda. Şunu da alalım. Şey olarak iyi. Durum olarak iyi.
Kapatayım.
Dur kapama önce. Şey yapacağız. Meme nerede? Ana memesi.
Verecek mi? Şunu alayım mı?
Onu almayacağım. O bekleyecek biraz. Şunu da herhalde taze. Birisine koyduk da. Amına koymuşlar onu.
Kapatırım ben. Sen bırak. Sen geç.
Şimdi üçgen kestiğimiz memeler var. Onda da yapmışlar bayağı. Bunu da düşürmeyen de müdürüm. Vallahi.
Dikkat et. <laughs>
Bunda da yavru var. Güzel. Ben bir çekeyim mi?
Senin başka çıta yok değil mi böyle? İki tane mi getireyim?
Var var var. Daha var.
Ha, iyi, onu.
Daha dur müdürüm. Daha yeni başladık. Daha bir dünya meme var.
<laughs> Ona göre ayarlayışım da. Sağ ol, devirme yani. <laughs>
Vallahi çok kötü düşürdük onu ya.
Neyse hayırlısı olsun, ne diyelim.
Ya arkadaş biz bunları sardık. La oğlum bak gene düşürüyorduk ya. Sakarlığa bak bugün ya.
Şöyle sakarlarını.
Şimdi o oynayıp düştü mü iş bitti. Bunda iki tane var da müdürüm bunu nasıl yapacağız?
Tamam mı bu iş? Bu işin
Bunun bir tanesi iptal olacak.
İptal edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Varsa yedeğin.
İki meme var. İkisi de çıkacak.
Al şeyini. Nereye gidiyorsun?
Valla oğul atar mı atmaz mı o da var.
Çubuğunu alsana.
Aldım.
Onu koyduk gene.
Hala buna koyacağız.
İşte sen bu kafa daldı galiba senin ha.
Böyle ben onu atacağız ya.
Bana arıyor. <laughs> Şeyden,
Ya şeye düşürdük yani öyle.
ondan biraz kafa daldı. Neyse hayırlısı olsun ne diyelim ya. Ölüm yok yolcunun arkadaş.
Bazen videolarda oluyor müdürüm ben sakatlık. Yapacak bir şey yok.
Sen çuvalı da getirdin buraya. Sen nasıl yapacaksın?
Ya çuvallar var ya.
O maşallah iyileşti lan bayağı. Bir de güneş açılsa.
Ya. Ya. <laughs> Akşamleyin bir yağmur bir yağmur. Arkasından sabahleyin bir kalktık.
Aman dikkat et.
Sis Allah sis. Müdürüm. <laughs> Şunu şuraya al, şuraya alayım şunu.
Sen onu öbür tarafa al dayı. Bu tarafta çalışıyorsun.
Yok şimdi bunu da bu tarafa koyuyorum ya müdürüm.
Elin ayağın şey. Ha, öyle mi yapıyorsun?
Sıkıntı yok.
Tamam sen bilirsin.
Vallahi şöyle bir kazası belası bir video çekelim. Kendi alanımızı kendimiz yetiştik. Şimdi bunlardan biz planlamamız var.
Bu da kuvvetli herhalde.
Bu iki çıta müdürüm herhalde.
Değil mi? Evet.
Planlamamız var. Burada Haziran'ın 20'sinde bal nektarı başlıyor. Bunlar da işte Mayıs'ın 15'inde çiftleşir gelir diye tahminimiz var. Öyle yürütüyoruz. Eğer düşündüğümüz gibi de olursa müdürüm öyle olursa süper olacak arkadaşlar. Yani tahminimiz o yönde. Gidişat öyle gösteriyor bize. Gidişatımıza göre hareket edeceğiz. Müdürüm bayağı doldurmuşlar lan bunu.
Zayıf o değil mi? He?
<laughs> Doldurmuşlar bunu.
Olmuşlar mı? Biraz zayıf gibi geldi bana ama.
Bu iki çıta zaten. İki çıta bölme yap geldim buraya.
He.
Oo güzel meme yapmışlar ha.
Hmm.
Şimdi izleyenler diyecek ki ya arkadaş söyleyiver. Ne diyorlar ona, bozma, kullan. Arkadaşlar bunu neden yaptığını, hangisinden yaptığını bilemediğimiz için, hangi lavradan yaptığı için bilmediğimiz için bozmak zorundayız. Bizim yöntemimiz bu. Onların hiçbir tanesini bırakmıyoruz. Yani ne olur ne olmaz. Yani bize zaten bunlar bırakırsak üzerinde bunların çıkması uzun sürecek. Yani zamanda geç çiftleşecek. Ayın 20'sini bulur, 25'ini bulur. Ondan dolayı bunları bozuyoruz. Şuraya bir at bakayım. Nerede var meme? Şu sadece şunu. Müdürüm buradaki memeleri almış. Tamam, yok.
Şunu tutayım.
Şunu da tutacağız. Burada var. Tut bakayım şunu. Şunu da. Bunda bir tane var. Bunu bırakacağız bunda. Şuna yöneleceğiz. Şundan alacağız. Dur. Kürdanımızı alabilir miyiz müdürüm? Ama terlemiş müdürüm ya bura. Güzel terletmişler.
Biraz da ılıman ya hava. Rutubetli ya. Biraz ondan da kaynaklanabilir.
Ara almadık. Tamamdır.
Bunu ara almadık. Düzgünce koy.
<laughs> Bunu alacağız yavaştan. Şöyle. Burada bir tane meme kaldı müdürüm. Şimdi arkadaşlar bunu ya şurada bir tane var. Bunu da yapmışlar ama o geç çıkacak.
Bir tane var.
Şurada bir tane var. Burada başka var mı? Yok. Burada var mı? Şurada bırakacağız bir tane. Bir tane şurada çıkmak üzere o da.
Bak çadır açık kalmış burası. Oo, bu çok güzel.
Yetiyor.
Tamam. Şimdi nereye kadar yavru var bunda? Buna geç verebiliriz çünkü birisi arkadaş şey istedi.
Bunu boş, buna mı koyacaksın?
Bakıyorum şimdi yavrusu. Evet, güzel. Bundan bunu meme ver.
O dursun da bir taş koy üzerine. Sonra ayıklarız.
Bunu vermeyelim. Bunu şey yapacağız. Bir arkadaşım bir tanesi şey istedi bizden. Bölme. Anasız olacak.
Devireceksin ya lan şöyle takılacaksın artık. Şöyle şey
Ondan dolayı da bunu o arkadaşı götüreceğiz.
Böyle taş koyayım.
O arkadaşa götürelim bunu. Yani sattık çıtalarını. Arısını sattık. Öyle diyelim.
Şuna bakacaksın. Buna bakacaksın zaten.
Yok, buna bakacağız.
Buna mı bakacaksın?
Ya bunu da işte baktık ya buna.
Ha, doğru. Ben şuna karıştırdım taşları alınca.
Hayır hayır. Buna bakacağız. Müdürüm karıştırmayalım. Of of maşallah.
Yok mu Bunun etkisi boşa koyarsa boş ki.
Bu niye böyle yapmışız bunu ya? Bırakmışız. Ha. Tövbe. Bunda ana memesi olması lazım bunda da. Dur bakalım. Bu bizim şey. Köyden gelen bu. Şimdi dün akşam getirdim arı bu. Dün akşam getirdiği arıya bak. Buralara şey doldurmuş.
Bölme yapacağım mı ona?
İşte buna meme vereceğiz müdürüm. Bir bakayım şuna da. Vay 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 vay.
Ya maşallah.
Duman versene şuna bir. Bu biraz şey arısı bu. Ya zaten bu. Bunda şey de yoktu. Şimdi arkadaşlar buna da meme verdik. Bunda da meme var. Güzel. Burada da bayağı çıkacak var. Bu dursun bu müdürüm.
Buraya taş koy da. Bir daha bir daha geri dönmeyelim ona.
Buna bu şekilde vereceğiz. Bunun arısı hep tarlacı bu.
Meme vereceğim mi ona şimdi?
Yok. Şimdi bu anayı kesmiş bu, tamam mı?
Ha.
Bunda hiç yavru da yoktu. Günlük şeyden yavrusu da yoktu. Yavrusu olmadığı için sonra biz kovan aktardık orada bunun yanı başında. Arkadaş alıp gideceğim dedi. Alıp götürdük. Tarla, oradaki kalan tarlacılar buna girdi.
Bunda meme var. Bayağı mememiz var. <laughs>
İyi.
Ben dedim az gelir dedim ama fazlasıyla gelecek.
Tamam, Benimkileri böleriz.
Seninkileri de bölme yaparız, veririz. Bakalım şuradan böyle böyle gidem de.
Buna baktık lan. Şey, meme vardı onda dayı ya.
Bakmadık müdürüm ya işte. Bunda meme yok ya.
Bir bak.
Yok müdürüm ya.
Yok mu? Üç tane taşı nereye koydun sen?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çıkar
Tamam işte bu 3 taş bunda. Meme olan bunda. Bunda meme olan bunda dik koydum işte taşını. İyi müdürüm yani şerbet vermiş ama bir kısmı çekmiş bir kısmı çekmemiş ya.
He.
Bir yandan da iyi olmuş.
Ben sadece meme vereceğim abi.
Ya keşke köyde gelirken bunları bölerken ben dörderli koydum bölmelere. Keşke şeyli koysaymışım. İkişerli. Şöyle basayım da. Ana memesi yok. Güzel. Bu da iyi. Fazla da yok. Çünkü çıkacak yok. Zaten 3-4 gün sonra bir daha kontrol edeceğiz bunları. Çünkü anadan çıktığı güne denk gelecek. Ayın 5'inde gelir. Bugün ayın 1'i. 1 Mayıs. Bu da sökülüyor. Güzel. Sökülmesi de güzel. Yani bizim için sökülmesi daha avantaj. Oo ama yapmışlar da meme müdürüm.
Ne oldu?
Ya biz kendi istediğimiz memeyi bize vereceğiz. Biz kendimize vereceğiz onu. Yaptıracağız. Bu güzel. Şimdi şurada bir meme var.
Hangisi sıkayım?
Bundan aldık. Şunu alacağız. Şurada bir tane var. Şunu alalım. Şimdi bir de başka türlü yapacağız. Ana yetiştireceğiz. Jartel setimizi daha kullanmadık. Onu da bir ara kullanacağız artık. Denemeler yapacağız onda. Şimdilik biz bu şekilde devam eden de yapacak bir şeyimiz yok.
Şimdi müdürüm. Bak be.
Heh.
Bunda açık yavru var. Açık meme var.
Evet.
Lavra da küçük ama daha ya. Yeni yeni şey yapmış.
E dursun hocam.
Bunda da bir tane meme var. O da çıkmak üzere. Bu kalacak.
Çıkmak üzerine şuraya koyacağız.
Kalacak, şunu açalım da.
Hangisini? Şunu mu? Burada başka çıta var mı senin?
Allah Allah. Onun memesi var mı diye bakayım. Bayağı güzel erkekler çıkmış. Süper. Bize hep erkek lazım değil mi burada? Artık yine bir kontrol edelim bunda var mı yok mu, sökülmüş çoğu. Şimdi ağlı memesi olur. Bayağıdandır gerçi bunlar kontrol ediliyor da. Müdürüm bu sıra çıkıyor. Bunlar hep şey gelmiş.
Hepsi.
<laughs> Bu nereden geldi?
Kirasını alırız dayı.
Yok çıkartırız onu ya.
<laughs> Ya şey ben şaka takılıyorum sen de vallahi ya.
Şimdi onu çıkartan bunu ya karışmasın ya.
Dursun dursun ya dursun. Olsun niye karışacağım ama bir tane işte ne olacak ya? Allah Allah hayret bir şeysin.
Şimdi bu tamam. Şimdi odun koyalım. Şimdi buna baktık müdürüm, bu var.
Buna mı bakalım?
Bu vereceğimiz arı değil mi? Buna bakacağız.
İçeriye al bakalım da.
Ana memelerini bir alalım şuradan.
Burada var ama
Yok. Ha, bunu vereceğiz.
Vereceğim onu ya. Gördün mü?
Ana memesi şu. Şimdi bayağı şey oldu. Böyle yapayım da. Buna verdik. Buna mı verdik? Evet. Amına koyup işaretlemiyoruz. Sonra da arıyoruz. Çok saldırıyor ya. Şerefsiz.
Tamam. Şu parçayı alacağız burada. Şöyle yapalım da. Ha, bunu da. Ama bayağı su da şey gelmiş yani.
Ne gelmiş?
Su da gelmiş, nektar da getirmiş. Bunu da iki çıtaya düşürelim.
Bunu mu istemiş?
Bunun yavrusunu bir alalım. Şimdi eşit dağıtalım. Bir tarafı güçlü, bir tarafı zayıf kalmasın. Ana memeler bozulsun. Biz bozacağız ki bizim istediğimiz